Açısından çok
Şimdi bakayım nelermiş o. Deathloop oynamış, Deathloop'u bakalım. Ben Deathloop'u gördüğüm günden beri Deathloop'a asla coşmuyorum. Çok seveni varsa lütfen kusura bakmasın. Coşamıyorum kendisine.
verimli bir yıl değil. Yılın kalanında da pek çıkacak bir şey yok gibi. Tüm oyunlar kendilerini iki bin yirmi ikiye hazırlıyorlar. E bu bereketsiz zamanlarda da çıkan tüm oyunlara dört elle sarılasım geliyor. Çünkü boş durmak istemiyorum oğlum. Yakın zamanda da iki adet oyun çıktı. Ve bu oyunlar, bu yepyeni taptaze misler gibi gözüken oyunlar inanılmaz övgüler aldılar ya. Öyle böyle değil abiler ablalar. on puanlar, dokuz puanlar, aman tanrımlar, fevkaladeler, abo falan, yani çok övüldü lan bu oyunlar. Bu oyunlardan bir tanesi Deathloop, bir diğeri ise Psychonauts iki. Şimdi ben bu iki oyunu da oynadım. Bayağı da oldu oynayalı aslında. Fakat bu oyunlar hakkında bir video çekmek istemedim. Çünkü ben deliriyorum seviyede arkadaşlar. Yani kendime deliriyorum. Oğlum bu iki oyunda tam benlik gibi olmalarına rağmen saramıyorum lan. Bir türlü sarmıyor oyunlar. Oynuyorum bir iki saat sonra bir sıkıntı çekiyor böyle üstüme, ardından ya bıraksam mı diyorum. Sonra o yorumlar aklıma geliyor. Çok iyi, aman tanrım, müthiş, fevkalade. Diyorum ki ben de zevk alacağım lan, ben de bayılacağım bu oyunlara. Çünkü benim tarzım abi bu oyunlar. Bakın misal Deathloop. Dishonored'ı yapan ekibin geliştirdiği oyun son yıllarda çıkmış en enteresan kafada oyunlardan bir tanesi. Çok acayip böyle bir akışı var yani, kendine özgü. Ana karakterimiz hep aynı günde uyanan bir kişi. Her gün onun için aynı geçiyor. Hayır, twelve Minutes gibi değil, daha farklı.
Hmm.
Ana karakterimizin amacı sıkışıp kaldığı bu günden bir şekilde kurtulmak. Günün döngüsünden çıkabilmesi için de sekiz kişiyi aynı anda
twelve minutes.
öldürmesi gerek. Zaten oyun boyunca yapmaya çalıştığımız şey bu sekiz kişiyi de bir gün içerisinde öldürecek yolu yordamı bulmak. Oyuna başlıyorsunuz böyle en başta. Sadece bir tanesini bulabiliyorsunuz. Çünkü diğerlerinin nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Siz diğerlerini bulana kadar gün bitiyor. Başa dönüyorsunuz. Sonra aynı gün bir daha başlıyor. Daha önce öğrendiklerinizle bu kez iki kişiyi aynı anda öldürüyorsunuz. Kalıyor altı kişi. Sonra yine gün bitiyor. Tekrar başlıyor. Sizin amacınız o gün içerisinde toplayabildiğiniz kadar ipucuyu toplayıp sekiz kişiyi nasıl aynı anda denk getireceğinizi anlayabilmek. Bunu da böyle iyi bir hikaye sunumu, güzel seslendirmelerle verince gayet keyifli bir akış çıkıyor ortaya. Oynanış tarafında gizlilik imkanı var, aksiyon imkanı var. Yani üst düzey şahane bir oynanış yapısı olmasa da akıcı, iyi çalışan mekaniklere sahip bir yapım kendisi. Zaten Dishonored'da oynadıysanız aşağı yukarı ne bekleyeceğinizi biliyorsunuz.
Hiç oynamadım.
Çünkü Dishonored'ın silahlısı gibi düşünebilirsiniz bunu. Ben de ilk üç dört saat böyle keyif alarak oynadım fakat sonradan bana bir bayma geldi. Misal yapay zeka çok kötü oğlum oyunda. Ya deli oldum yapay zeka, aşırı tutuldum ya. Tamam, oynadığım her oyunun yapay zekası süper olacak diye bir şey yok. Normalde de çok tutulmam böyle yapay zeka falan aslında ama buradakiler böyle ne bizi duyuyorlar ne nerede olduğumu görüyorlar falan, bayağı süzme salaklar yani.
Far Cry tarzı gibi gibi gibi. Ama tabii hikayesi farklı, olayı farklı.
Bakın bir örnek. Şu an bir mekandayım. Parti gibi bir şey var ortamda. Ben de gizli gizli giderken
Ya bu arada hikaye olarak mesela şey fikri çok güzelmiş bu arada Deathloop'la alakalı. İşte hani teker teker her bölümde ipucu toplayıp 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 oyunu bitirmeye çalışmak, etmeye çalışmak. Bir şey diyebilir miyim? Bende hiç drop yok. Aa, ne oldu ya abi? Bende yok. Benim O B S'ime bir anlık bile drop girmedi.
Benden kaynaklı girmedi işte, onu söylüyorum ama. Benden kaynaklı değildi. Fikir olarak hani şey işte bu puzzle'la beraber böyle hikayeyi ortak olarak birleştiriyor diyor ama onu da böyle çok puzzle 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 hissettirmiyor ya. Aslında fikir olarak güzelmiş ama dediğim gibi yani ben bu tarz oynanışları PlayStation'da en azından bu tarz oynanışları hiç coşamıyorum. Tek coştuğum oyun Far Cry'dı. O da Far Cry'in kaçıncı oyunu biliyor musun? Far Cry üçtü. Bir sonrakini oynayamadım mesela.
Derken bir anda yakalanıyorum ve ortaya bir kaos çıkıyor. Aksiyon başlıyor. Tabi doğal olarak da ölmemek için saklanacak bir delik arıyorum. Bir delik de buluyorum böyle. Tek bir girişi var. Geçiyorum oraya, beklemeye başlıyorum. Düşman geliyor, vuruyorum, ölüyor. Tekrar bekliyorum. Bir daha düşman geliyor, bir daha vuruyorum. Yine bekliyorum. Bir tane daha geliyor. Bir daha vuruyorum falan. Yani on dakika boyunca, abartmıyorum, on dakika boyunca herkesi bu noktadan tak tak indiriyorum ya. Oğlum on dakika ciddi uzun bir süre yani. İşin boktan tarafı her gelen düşman da benim nerede olduğumu bilmiyor. Bunları temizlediğim süre boyunca her gelen düşman diyor ki aa nerede bu adam? Oğlum buradayım lan. Hep buradaydım lan ben. Az önce arkadaşını vurdum burada. Sonra sen geldin. Seni de vuruyorum. Senden sonra biri gelecek. Onda benim nerede olduğumu bilmeyecek. Onu da vuracağım.
Okey, yapay zeka yok yani oyunda.
Bir koordinasyon kurun lan kendi aranızda. Beni bir sıkıştırın şuraya ya. Bu kadar çaresiz kalınmaz lan. Şimdi buna tutulur mu diyeceksin. Tamam, burası bir an. Yani aslında ben normalde tutulmam bu kadar böyle.
Buna tutunulur bu arada. Ben tutulurum.
Çünkü burası oyunun genelini özetleyen bir yer değil.
Ben tutulurum ha.
Yapay zeka iyi değil ama her saniyede böyle denk
O kadar geri zekalı olmalarına ben takılırım bu arada.
getiremiyorsun yani. Bugün böyle en baba benim diyen oyunda bile zorlasanız böyle oyunu bozacak, yapay zeka kıracak bir sahneyi elbet yaratırsınız. Deathloop'ta buraya aşırı takıldım. Nedenini de bilmiyorum yani. Canım oynamak istemiyor da bahane mi arıyorum nedir anlamadım ya. Çok üzülüyorum oğlum hakikaten bak, milletin sabaha kadar övdüğü bir şeyden zevk almayınca üzülüyorum ben. Diyorum ki böyle olmamalı ya.
Ya sabaha kadar övülecek gibi mi? O kadar mı? Ya çünkü mesela beni bırak, ben God of War'un son çıkmış olan oyunu mesela sabahlara kadar överim. Sabahlara kadar överim ben o oyunu. <clears throat> Bence değil. Sıkıyor. Ya beni sıkıyor bu şekil oyunlar dediğim gibi. Bu tamamen ama oyuncunun kendi bireysel zevkiyle de çok alakalı.
Yani ben de zevk almak istiyorum. Bir noktada da aklıma şu geldi. Acaba Dishonored'ın biraz böyle hani çok benzeri olduğu için mi oynanış olarak beni çok böyle çekmiyor acaba? Ne acabalı bir cümle oldu. <laughs> Hakikaten çünkü böyle özel yetenekleriyle işte oyunun aksiyon şemasıyla falan Dishonored'ı alıp silah eklemişler gibi yani. Belki bu benzerlik de beni böyle çok açmıyor olabilir oyuna karşı. Ama genel anlamda seviyorum aslında yani. Sevmem gerek. O yüzden kendime uyuz oldum ya. Tekrar geleceğim sana Deathloop. Sıradaki oyunumuza geçmeden önce bu videoda bize eşlik eden notebook'umuza bir bakalım.
Niye sevmen gereksin abi? <laughs> Sevmeyebilirsin.
Oo! Oo! Hemen <laughs> Psychonauts. Abi vallahi ben bu Psychonauts'u şu anda hiçbir şey merak etmediğim kadar merak ediyorum. Çünkü şu ana kadar gördüğümüz bütün Game Awards kategorilerinde hepsinde var. Hepsinde.
Bir görelim. Bakın şimdi sırada başka bir oyun var. Psychonauts iki. Ve bu oyunda aynı şekilde deli gibi övgüler, puanlar, aman aman neler neler almış bir oyun yani.
Okey, Psychonauts. seksen yedi Metacritic.
Ve güzel tarafı kafa olarak tam benim kafaya hitap edecek türden bir oyun. Çünkü oyundaki bölüm tasarımları özgün, her bölüm yepyeni bir maceraya yelken açıyoruz. Öyle sıradan açık dünya oyunları gibi değil. İlk saatte yaptığın şeyi on beşinci saatte de yapmıyorsun. İnce ince düşünülmüş bölümleri var oyunun. Bir bölümde mesela kumar bağımlısı olan hocamızın aklının içerisinde slot makinesinde bahis kazanmaya çalışırken buluyoruz kendimizi. Bir başka bölümde bambaşka bir zihin içerisinde oradan oraya atlarken görüyoruz kendimizi. Beyin yakan cinsten. Bu oyunu bir tık açıklamam gerek. Neden önemli olduğunu bir anlamamız lazım. Şimdi Psychonauts aslında çok kült bir oyun. Orijinal ilk oyun Tim Schafer isimli usta oyun yapımcısının yaptığı iki
İşte cahillik, ben bilmiyorum.
bin beş yılında çıkan bir yapım. Devam oyunu olan Psychonauts iki ise tam olarak on altı yıl sonra geldi. Bu uzun bekleyişin en büyük nedeni ise ilk oyunun çıktığı anda yeterli ilgiyi görmemesi aslında. O dönem oyun eleştirmenlerinden tam not almıştı ilk oyun. Yani bayağı beğenilmişti eleştirmenler tarafından. Fakat oyuncular bu yapımı satın almayınca Psychonauts değeri az bilinen bir marka olarak tarihteki yerini aldı. Ardından da oyunu yapan Tim Schafer abimiz devamını yapmadı. Başka projelere yelken açtı falan filan. Sonrasında yıllar yıllar sonrasında ise Microsoft'la anlaştı. Ve ikinci oyun için bir bütçe aldı Microsoft'tan. Bu sayede de on altı yıl aradan sonra da devam oyununu görebildik. Şimdi Microsoft'u takdir etmek lazım.
Hmm.
Hani Tim Schafer'ı da ikisini takdir ediyorum. Çünkü böyle hani değeri az bilinen, kült olmuş, hani artık unutulmuş bir
Bu devirde çalışan shooter yapmak büyük stüdyolar için takdir getirecek bir şey olmamalı artık. Bu imkanlar son kullanıcıya bile indi artık. İnovasyon verin kardeşim. Çalışan silahlı oyunu ben evde de yaparım diyor. Pakavabunga diyor. Ben demiyorum. <laughs>
markaya böyle büyük bütçe akıtmak kolay bir karar değil. Oyun içeriği olaraksa önemli noktalardan bir tanesi oyunun akıl üzerine olması. Biz insanların beyninin içerisine girerek orada bazı durumları çözüyoruz. Bayağı bildiğiniz beyin içerisine giriyorsunuz.
Hmm.
İnsanların aslında düşüncelerinde geziyorsunuz gibi düşünün. İç dünyalarında yolculuklar yapıyorsunuz, artık adını siz koyun. Mesela bir karakterin beynin içerisinde bir ofis hayatını yaşıyorsunuz. Bir başka beyin içerisinde kumar sorunlarıyla uğraşıyorsunuz. Bu beyinden beyne değişen farklılıklar da her bölümde bambaşka bir oyun dinamiği getiriyor. Yani ihtimaller sonsuzlaşmaya başlıyor.
Hmm.
Yani kısacası
Mesela işte bu şu anda izlediğimiz Psychonauts iki mesela daha şey gözüken bir oyun. Nasıl söyleyeyim size? Animasyon. Animasyon gibi gözüken bir oyun. <clears throat> Mesela kimi insan bu tarz grafikleri hiç sevmez. Kimi insan bayılır. Bayılır abi.
İkisini de çok sevmem gerek.
İçerik olarak ne kadar güzel içeriklermiş lan bu arada düşününce ikisi de.
Olmuyor. Düşündüm ya, hakikaten sorguladım. Dedim ki niye acaba? Niye saramıyorum ya? Psikolojik problemlerim mi var? Oyun oynamaktan zevk almadığım bir döneme mi hayatımda ilk defa girdim ki hiç öyle bir dönemim olmadı?
Mesela bu bayağı böyle bölüm tasarımlarının masarımları falan olduğu bir oyun yani.
Sorunları kendimde ararken tabii oyunların da üzerine düşünüyorsun doğal olarak. Yani bir cevap buldum. Niye Psychonauts ikiye böyle tam anlamıyla kapılamadığımın bir cevabı var. Şimdi oyundaki ilk sıkıntılı konu şu. Ben ilk oyunu oynamadım. Ve bu oyun, ikinci oyun direkt olarak ilk oyunun bittiği yerden devam ediyor. Tüm karakterler ilk oyundan kalma. Açıkçası bu bayağı riskli bir karar.
Hey.
Çünkü ilk oyun dediğim gibi hem az satmış, az oynanmış bir oyun hem de on altı yıl önce çıkmış bir yapım lan. Direkt olarak on altı yıl sonra o oyunun devamını yapmak yürek isteyen bir iş. Tabii ki ikinci oyunu açtığınız zaman ilk oyunda olan olayların özetini izliyorsunuz. Ama böyle benim gibi sıfır bir oyuncuysanız, serideki bir oyunu ilk kez oynuyorsanız bunun duygusal bir anlamı yok. Psychonauts ikiyi açtım. Psychonauts birde yaşanan olayları gördüm. Evet anlıyorum. Hani konuyu anladım ne olduğunu ama duygusal bir bağ kuracak zamanım olmadı yani. Sonuçta iki dakikalık özetten
Bu arada yani Enis Kirazoğlu'ndan sevmemiş olabilir dediğim şundan kaynaklı. Çünkü Enis Kirazoğlu genelde böyle daha gerçekçi gözüken, daha gerçekçi şeyleri oynamayı seviyor. Benim fark ettiğim en azından. üç D modelin üstünde maketten bir karton shader alıp sürüklüyorsun. Deathloop grafiği oluyor. Bana yeni maket <laughs> sol tıka basmak Gerçekten ya.
nasıl bir duygusal bağ kurabilirsin ki? O yüzden benim için bu oyun böyle hani nostaljik hislerimi kabartan bir oyun olmadı.
Öf evet.
on altı yıl önce ben bu oyunu oynamış bir insan olsam ikinci oyunda inanılmaz müthiş bir duygusal bağ kurabilirdim.
Ay çok kötü kaşındı.
Bildiğin karakterleri tekrar görmek, o özlediğin atmosfere tekrar girebilmek falan müthiş bir duygu curcunası yaratabilirdi bende. Hani Mafia Definitive Edition oynarken hissettiklerim gibi düşünün işte yani. on altı yıl boru değil. Ama ben sıfırdan girince abi haliyle bu karakterleri falan tanımıyorum. Her şey bana yeni geliyor. Şimdi bu oyundan soğumam için bir sebep değil. Oynarız. Bakın oynadıkça da severiz. Okey yani bu bir problem değil. Ama problem olan kısım şu. Abi bu ikinci oyun yani Psychonauts iki çok bölünüyor. İnanılmaz fazla bölünüyor. Ne demek bölünme? Oyunda çok ara sahne var. Ve çok fazla hikaye anlatma, konuşma vesaire gibi konular var. Ben bir barzo değilim. <laughs> Hani ya abi çok konuşuyor bunlar. Tak tak vur geç kafasında değilim. Fakat Psychonauts ikide bu durum çok fazla var lan. Hani iki adım atıyorum,
Hmm. Şey gibi mesela Red Dead Redemption iki gibi mi? Çünkü bir konuşmaya başlıyorlar biliyorsunuz ki Red Dead Redemption ikide bir ara böyle şey falan düşünüyorsun. Ne olacak memleketin hali falan diyorsun. Hı? Hı? Ne diyorsun? <laughs> Alakalı. Hmm. İki buçuk saatlik Türk dizisi bölümü.
üç kere zıplıyorum, hop sinematik giriyor. Hayda. Tekrar iki hareket yapıyorum, otuz saniye oynuyorum, hop yine sinematik giriyor. Ya oyunu oynuyorum, bir dakika oynayamadan bir sinematikle karşılaşıyorum. Biraz biraz oyna sinematik girsin. Biraz biraz oyna sinematik girsin. Eğer karakterleri tanıyor olsam, hikayeye ısınmış olsam bu durumu kesinlikle yadırgamam ama yani hoşuma da gider hatta bak bu durum. Eğlenceli gelir yani. Ama daha kimseye alışamamışken bu kadar çok ara sahne girmek, bu kadar çok oyunun bölünmesi beni bayağı bir itti oyundan. Sanırsam benim oyuna karşı en büyük girememe, içine girememe durumum bu. Bu arada üç dört
Şimdi problem şu, bir platform oyunu yapıyorsan platformdan yürürsün. Hani hikaye kısmı bir girer. Çok ufak sana bir şeyleri aktarması gerekiyorsa aktarır. Sonra da defolur gider hikaye kısmı. Yanılıyor muyum? Yanıldığımı zannetmiyorum. Ne demiş Spotify? Spotify ne demiş? Oğlum çökmeyen bir şey kaldı mı? Valorant çökmüş, Discord çökmüş, Spotify çökmüş. Çökmeyen ne kaldı? Hmm. Genel. Ha.
saate yakında oynadım diye hatırlıyorum yani. Hani öyle yarım saat oynayıp kenara koymadım. Hani denedim denedim denedim. Lan diyorum bir türlü olmuyor. Bir kopuyorum, oyundan kopuyorum falan filan. Düşününce bulduğum en büyük sebep bu oldu. Bakın bu iki oyun da iyi oyunlar. Buna itiraz etmiyorum bak. Benim için muhteşem birer şaheser başyapıt değiller kesinlikle. Fakat iyi oyun oldukları yüz metreden bile anlaşılıyor yani. Biri çıkıp bu oyunlardan birine benim için
Deathloop'a bakıp hiç yüz metre öteden iyi oyun diyemiyorum ben. Ha, gerçekten abi. Ya çünkü Deathloop'u o kadar bak, agresif reklam denen bir şey vardır, bilir misiniz? Agresif reklam denen muhabbet şudur. Her şeyin içine sokarsın. Mesela bunu en çok neyde görürsünüz? Riot'ta görürsünüz. Bunu en çok Riot yapar. Diyelim ki Riot'un mesela bir dizisi mi çıktı? Mesela Arcane mi çıktı? Onu gider Valorant'a da yapışır, yapıştırır. Gider influencer'larla da anlaşır. Gider öbür oyunun içine de koyar. Bir başka oyun vardır. Alakasızdır, onunla ilgili skin mikin çıkartır falan bir şeyler yapar. Heh. An- anlıyor musunuz? Deathloop'ta da mesela şöyle bir olay oldu abi. <clears throat> PlayStation'ın her konferansında biz dakikalarca Deathloop izledik. Dakikalarca Deathloop'un first person'dan oynanışını izledik. Dakikalarca Deathloop'ta çatılara çıkıp bir adamı vurup sonra öbür adamı vurup sonra öbür adamın altından kayıp öbür tarafa gittileri izledik. Anladınız mı? Konu Arcane'ime nasıl geldi? Konunun çünkü Arcane ya bu agresif reklam çünkü bunlar. Her konferansta ya ya yeter güzel kar istemiyoruz ya. <laughs> İstemiyorum Allah Allah. Deathloop izlemediğim lansman kalmadı benim yani. Ki her seferinde de her seferinde de aynı şey görüyoruz. Arkada abi böyle bir rock and roll müziği falan bir şeyler var, anladın mı? Arkada öyle bir müzik var. De, orada bir taraftan onu vuruyor, sonra öbürünü vuruyor ve bizden de şu bekleniyor tabii ki de. Hmm, nasıl adamları vuruyor ama demeni bekliyor.